Hiper Koçum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Beyin Takımı yayınlarının birinci dönem onlu LGS matematik denemelerini inceleyeceğiz. Şöyle daha önce boyutlarını Türkçe denememizde incelemiştik. A4'ten hafif kısa, biraz da genişçe bir boyutu var arkadaşlar. Yazarları burada bakabiliriz arkadaşlar. İsa Gündoğmuş, Cumhur Oğuz ve Ayşegül Gündoğmuş'la beraber Muhittin Bal, Şeyda Aydın, Abdullah Gönç yazmış bu denemeyi. İçeriğine geçiyoruz. Denemenin tamamı fasikül fasikül hazırlanmış. Bu olumlu bir özellik. Hemen bir artı atıyoruz arkadaşlar. Denemenin konsepti de biraz farklı. Şöyle gördüğünüz gibi birinci denemesi ünite denemesi. Çarpanlar, katlar ve üslü ifadeleri kapsıyor. Şöyle sorularına biraz bakalım. Özgün, güzel, yeni nesil soruları var arkadaşlar. Siz de ara ara durdurup bakabilirsiniz. İkinci denememizde yine bir ünite değerlendirme denemesi. Üçüncü denememiz sarmal deneme. Yani ilk ikideki konuları 3'te harmanlayarak tekrar veriyor arkadaşlar. Bu yüzden bu mantığı oldukça iyi. Şöyle beraber soruları kontrol edelim. Ben değerlendirmeden önce birkaç tanesini çözmeye çalıştım. Seviyesi de oldukça iyi arkadaşlar. Şöyle birkaç denemeyi atlıyoruz. 6 ve 7 genel deneme, 4'ü yine ünite değerlendirme denemesi, 5'i genel deneme, 7 ve 8'den itibaren devam edelim arkadaşlar. Ayrıca kitapçıkların başında hangi sorunun hangi konuya ait olduğunu gösteriyor. Ayrıca sorunun kazanımını da veriyor. Bu da tablo olarak önemli bir tablo. Hangi kazanımda eksiğiniz olduğunu oradan anlamış olursunuz. Şöyle baktığımızda farklı güzel sorular var arkadaşlar. Her denemenin sonuna da yine ekstra bir tablo koymuş. Mesela örnek sorularda gördüğümüz bir soruya benzer bir soru. Burada da iyi, çok iyi ve harika diye değerlendirme var. Yayın evi de kendine çok güveniyor ki burada kötü seçeneği yok arkadaşlar. Değerlendirirken ona göre değerlendirmiş olacaksınız. Şöyle 9. genel denememize geçelim. Şöyle baktığımızda hem güzel tablolar, olasılık, oldukça iyi soruları mevcut arkadaşlar. Ve son denememiz. Video çözümleri de var arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda bahsetmişizdir. Dijitalim uygulaması. Ben yine videonun sonuna eklemeye çalışacağım. Dijitalim uygulamasında hem bunun mobil optiği var hem de video çözümlerini bulabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle güzel bir çalışma olmuş arkadaşlar. Fiyat olarak da yanılmıyorsam 19 lira üst fiyatı var. 15 lira civarı bir fiyata bulabilirsiniz arkadaşlar. Beyin Takımı Yayınları bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar. Arkadaşlar, Beyin Takımı'nın birinci dönem branş denemelerinin video çözümlerine ulaşabilmek için Dijitalim öğrenci uygulamasını indirebilirsiniz. Şöyle kitabı seçtikten sonra içeriğine giriyoruz. İsterseniz sınava gir seçeneğiyle mobil optiğe işaretlersiniz. Türkiye geneli sıralamanızı görürsünüz. Veya şöyle çözümlerine tıkladığınızda çözümleri karşınıza gelir arkadaşlar.